Ben kaçar. İyi geceler. Hı? İyi geceler.
Ne?
Ya iyi geceler.
Kuzi.
Ya ne?
Anlat bakalım bize neler gördüğünü.
Tutku, hırs, bolca adalet duygusu görüyorum hocam.
Arkadaşlar, Tolga'da farklı şeyler gören var mı?
Var var hocam. Hafif bir agresiflik, azıcık bir ayarsızlık, bir tutam da böyle şiddet.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Yandı.
Pardon ya. Doruk'u görmek için senden izin falan mı almamız gerekiyor?
Doruk'la konuşmak için benden izin alman gerekiyor.
Tapulu malın falan mı?
Tapulu malım değil ama sevgilim.
Neyin?
Sevmiyor muyuz birbirimizi?
Sevmek ne kelime be? Ölüyoruz, geberiyoruz hatta aşkımızdan.
Dede çeksene çaktırma.
Çekiyorum.
Siz ne yapıyorsunuz? Beni fotoğraf mı çekiyorsunuz?
Yani çekiyoruz da amcacığım, biz okul için yani ödev için çekiyoruz.
Ver bakayım elindekini, ben kıracağım seni.
Amcacığım dur, sakin ol dur.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Ama önce karneler.
Vallahi ben ne takdir ne teşekkür hiçbir şey almamışım.
Ben de aynı durumdayım. Takdir.
Takdir almışım. Teşekkür almışım ben de.
Vallahi okul bana teşekkür etmeyi uygun bulmuş.
Takdir.
Hiçbir dersten çakmamışım da takdiri bulamadım.
Olacak.
Ne oluyor ya? Nereye götürüyorsunuz?
Ben bir şey yapmadım. Kimseye isteyerek zarar vermedim.
Toparlan.
Seni seviyorum. Beni unutma, tamam mı?
Vallahi çok sağ ol Doruk. Abi.
Sende de bir abi olma merakı var sanki.
Başka kimde var ki?
Abim ben.
Bak ilk ve son kez bir şey söyleyeceğim sana. Eğer ben bir kızla sevgili oluyorsam ona hayatta yanlış yapmam.
Sevgili olursam derken?
Sence?
Ciddi Ömer, nasıl yani şimdi? İşte ben senin sevgilin miyim?
Evet, sevgilimsin.
Beni seve seve hadi canına bak. Herkes gibi tek bırakıp gitme.
Hayal değil bu, hayatın ta kendisi.
Yengeniz arıyor.
Oo, gece gece görüntülü konuşmalar başlamış. Yani tam gaz devam sevgililik yolunda.
Olmuşlar bunlar ya, bayağı olmuşlar.
Nazarınız değecek.
Ben gün geldi yemedim yedirdim, giymedim giydirdim. Bana bunları yapın diye mi? Bana bu hainliği yapın diye mi?
Yenge ağzından çıkanı kulağın duysun ama artık ya. Bizim kimseye bir hainlik falan yaptığımız yok, kendine gel. Ayrıca o dediğin de çöpe atmayayım diye getirdiğin yarım tabakla olmuyor bilesin.
Yaz yağmurum ya rastlarız elbet birbirimize. Dönüp bir bakarız eski bize. Gülüp geçeriz geçmişimize. Sonunda çekip gidişimize.